Enderun Medya. Abdullah Yıldız. Kavmiyetçilik zokası zehirlidir. Kavmiyetçiliği İslam'ın kıvam ve bekasına aykırı bulan Babanzade Ahmet Naim, Sebilür Reşad dergisinde 1914'te uzun bir makale yazmış, sonra da bunu İslam'da Davayı Kavmiyet adıyla kitaplaştırmıştı. Umran dergisi vefatının 90. yılında Babanzade'nin bu makalesini sadeleştirerek yayımladı. Müslümanlar arasında kavmiyet davasının yeniden yükseldiği bir süreçte makaleden bazı bölümler aktarıyoruz. Kavmiyet ve cinsiyet davası, cahillik sebebiyle Avrupa'dan edindiğimiz zararlı ve acizane kanaatimce İslam varlığı için kanser denecek kadar tehlikeli bir yabancı bidattir. Zaten Avrupa'nın daima en fena şeylerini almak, iyi şeylerini de bozmadıkça tatbik etmemek bizim en ziyade göze çarpan felaketlerimizden biridir. Bu ümmetin muhakkak ölümüyle neticelenecek ve tedavisi çok güç, bulaşıcı bir hastalık. Bizim iddiamız şudur. Irkçılık davası şer'an kötülenmiş ve reddedilmiştir. Şer'i tabiriyle bu bir davayı cahiliyettir. İslam'ın varlığına ve devamına, Müslümanların refah ve saadetine en müthiş bir darbedir. Hele ki bütün İslam diyarları elden çıkmış, diyarı küfr olmuş iken, buradaki bir avuç Müslümanın ben Türk'üm, ben Kürdüm, ben Lazım, ben Çerkezim gibi yeni heveslerle birbirleriyle bağlarını zerre kadar gevşetmeleri nasıl olur? Düşmanlarımızın tecavüzlerini ta kalpgâhımıza uzattıkları bir sırada bu cinnet değil de nedir? Üstelik şu hal, ırk taraftarlığı bayrağını ellerinde tutanların anladığı manada da vatanperverliğe aykırıdır. Türkçülerin ileri gelenlerini, reislerini, önderlerini, ulularını ikiye bölünmüş görüyoruz. Bir takımı halis Türkçü, diğer takımı ise Türkçü İslamcıdır. Halis Türkçüler büsbütün yeni bir mefkure, gaye-i müştereke demek daha doğru olacak, ortaya koymak, eski ananelerle münasebet bağını keserek yeni ananeler vücuda getirmek, yeni bir imanla yeni bir kavim ve yeni bir milleti kalıba dökmek hevesindedirler. Türkçü İslamcı diğer ulularsa serden de yardan da geçemiyorlar. İslam mefkuresiyle kavim mefkuresinin hiçbirini feda etmek istemiyorlar. Birincilerle daha açık bir ifadeyle halis Türkçülerle burada uzun uzadıya münakaşa etmeyi abes görüyoruz. Bunların aşılamak istedikleri şey açıkça dinsizlik mefkuresidir. Biz yalnız Türkçü İslamcılarla dertleşebiliriz.
Türkçü İslamcı ulular, kendi ırkına taraftarlık etmek, asabiyet davası gütmek İslam'a aykırı değildir. Bu iki mefkure birbiriyle çatışmaz, aksine yek diğerini tamamlar ve ilerleyip kuvvetlenmesini kolaylaştırır. Ne yazık ki birçok gencimiz iman ve İslam'dan nasipsiz kalmıştır. Bunları hiç olmazsa vatan ve ırk sevgisi adına İslam'a ısındırmaya çalışabiliriz diyorlar. İmanı dininin yanı başında bir de imanı kavmi ikame ediyorlar. Irklarıyla övünmenin İslami hislere hiç zarar vermeyeceğini düşünüyorlar. Babanzade Türkçü İslamcı dediği grubu uyarıyor. Ey Türk diyecek yerde ey Müslüman diye hitap ediniz. Kendisine daima Müslümanlığından bahsediniz. Türklüğünden bahsetmeyiniz. Gayretini uyandırmak istediğiniz vakit Türklük namına değil, Müslümanlık namına hareketlendiriniz. Türk'ün tarihini İslam tarihinden ayırmayınız. Halkı çifte mefkure sahibi etmeyiniz. İçinizde üç vatan sahibi olmak isteyenler de varmış. Halbuki yine Türk meselidir. Çatal kazık yere girmez derler. Siz bu çatal mefkureyi, üç başlı vatan kaygısını kimin kalbine sokabilirsiniz? Siz yine halis İslam gayesinden şaşmayınız. İslam gayesi Türklüğü kurtarır. Türklük gayesi ise daireyi İslam'ı hiçbir vakitte ihata edemez. Çifte gaye ile de hiçbir iş görülmez. İnsaf edin, size uyanlar Türklüğü mü çok sevecek yoksa İslamiyet'i mi? Her ikisini aynı derecede sevsin derseniz olmaz. Çünkü bir gaye, gaye olabilmek için aşk derecesinde sevilmelidir. Elbette tasdik edersiniz ki aşk bölünme ve ayrılık kabul etmez. Öyleyse Allah rızası için Türklerin yüzünü Kabe'den Turan'a çevirmekten vazgeçiniz. Her iki tarafa bakmayı kimseye tavsiye etmeyiniz. Zira cihetler yek diğeri zıttır. Anı vahitte her ikisi birden görülemez. Kavmiyet zokası zehirlidir. Onu yutanlar zaten dinsizlikle malul hastalarsa bu zehirle şifa bulamazlar. Eğer dindarsalar o zehri yuttuktan sonra felah bulamazlar. Herhalde şuna emin olmalısınız ki İslamiyet'i şiddetle nehyettiği şeylerle barıştıramazsınız. Kavmiyetçilik davasının dinin yasakladıklarından olması, dünyada ulaşılacak gaye olan Müslümanların vahdetini vücuda getirmek içindir. Sonuç, kavmiyet zokası zehirlidir.